Dostlarım şu anda bir üç yüz hertz monitör almaya kalktığınız zaman fiyatları çok değişiyor. Bu önemli çünkü bir monitörde organik tazeleme oranı ne kadar artarsa organik tepki süresi de o kadar düşüyor. Yani ne yapacağım yüksek tazelemeyi demeyin, bunlar önemli. Fiyatlara bakıyorsunuz üç yüz hertz monitörlerde dokuz bin lira, sekiz bin lira. Galiba şu anda en uygun fiyatlı monitör yedi bin lira bandında ama bekle. İnceleme isteği alan bir üründü. Marka incelemeye gönderdi ama video özelde sınırlı stokta çok iyi bir fiyat yapacaklarını söylediler. Fiyatı bilmiyorum, açıklamadan bakarız. Ve bir şey söyleyeyim mi? Test sonuçları sizi çok şaşırtacak. Eğer marka bunda bir iyi fiyat dengesi oturtup bu fiyat dengesini de korursa yeni fiyat performans şampiyonlarından biri olabilir. Ve sizin de arkadaşlar incelememi istediğiniz ürünler varsa mutlaka bunu yorumlarda benimle paylaşın. Bu tarz içeriklere devam etmem için de videoyu beğenmeyi ve şu an, evet tam olarak şu an kanala abone olmayı unutma. Dostlarım şimdi ekran boyutu olarak burada yirmi dört nokta beş inçlik bir ekran boyutu kullanılmış. Ne burada yirmi üç nokta altı veya yirmi üç nokta sekiz inç gibi küçük ne de yirmi yedi inç gibi bin seksen p'de pikselleri saymıyorsunuz. Benim son dönemlerde özellikle yirmi dört nokta beş inç ekran boyutunu markaların kullanması çok hoşuma gidiyor. Çünkü aslında yani standart bir kullanıcının tam arayacağı bir ekran boyutu. Gayet güzel. Burada panele baktığımız zamansa Fast I P S bir panel kullanılmış. Önemli kısımsa şurası. Peki burada renk gamut ölçümü nasıl arkadaşlar? Yapmış olduğum renk gamut ölçümünde burası önemli. İşte bunu profesyonel test cihazlarıyla yapıyoruz ve öğreniyoruz. S R G B renk gamutunda yüzde doksan yedi doksan sekiz seviyesinde bir S R G B renk gamutunu sağlayabiliyor ki birkaç daha ayar yapsan aslında buradaki S R G B renk gamutu yüzde yüze yakın. Bu gayet güzel. Yani burada çok iyi bir S R G B renk gamut değeri bulunuyor. Ve burada bulunan menüye giriyorsun. Profesyonel moda girdiğiniz zaman standart S R G B renk gamutu, Adobe R G B ve D C I P üç renk gamutlarını seçebiliyorsunuz. Peki bizim bir diğer baktığımız D C I P üç renk gamutu nasıl? O da giriş orta segmentte kalıyor ama. Yani yüzde seksenlik bir D C I P üç renk gamutu var. Genel olarak baktığınız takdirde S R G B renk gamutunun iyi olmasıyla birlikte gerçekten de renk anlamında güzel bir panelle karşı karşıyayız. Ama tabi burada D C I P üç renk gamutuna da artık markaların, özellikle fiyat performans markaların biraz çalışması gerekiyor ki Allah'tan S R G B renk gamutu bu oranı kurtarıyor. Peki parlaklık seviyesi ne kadar arkadaşlar? Yapmış olduğum ölçümde şu anda siz de görebiliyorsunuz. dört yüz kırk nit bir parlaklığa ulaşabiliyor ki bu da bizim için parlak diyebileceğimiz bir ekran parlaklığı. Yani bu monitörde parlaklık tarafında fiyat performans oranda diyelim arkadaşlar, herhangi bir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Parlaklık seviyesi gayet yeterli. Ve burada tamamıyla mat bir ekran kullanılmış. Ben mat ekranları seviyorum. Bakın şöyle bir ışık parlamasını göstereyim size. Bak görüyor musunuz? Mat bir ekran var burada. Ben mat ekranları seviyorum.
Böyle gayet gayet okey. Şimdi geldik asıl noktaya. Peki elimizde bulunan bu panelde nasıl bir iddia var? üç yüz hertzlik bir tazeleme oranıyla geldiği söyleniyor ve özellikle bilenler biliyor ki arkadaşlar, tepki sürelerinde biz düşük tepki sürelerine neyle ulaşabiliyoruz? Overdrive ayarıyla. Yani aslında burada üretici vermiş olduğu bir overdrive ayarıyla menüden bunu ayarlayabiliyorsunuz ki bu monitörde tepki süresi olarak geçiyor. Şurada oyun moduna giriyorsun. Bak burada tepki süresi var. Tepki süresinde kapalı, normal, iyi, yüksek ve süper modlar bulunuyor. Bunu ne kadar yükseltirsen bu monitörün tepki süresi o kadar düşüyor. Ama burada önemli bir diğer nokta ise bunu kaçırmayalım. Monitörün organik olarak vermiş olduğu tazeleme oranı ne kadar yükselirse monitörün de vermiş olduğu organik tepki süresi o kadar düşer arkadaşlar. Yani bir monitörde yüksek tazeleme oranı gerçekten de önemli. Gerçek, direkt gerçek bir milisaniye bin hertz demek. Yani gerçek bir bin hertz monitör kullanıyorsan evet, gerçek bir bir milisaniye monitör kullandığın anlamına geliyor aslında. Tabi üretici çuvallamadıysa bu değerleri vermesi gerekiyor. Ama bu tarz monitörlerde bir milisaniye veya daha altına ulaşmak için üreticiler ne yapıyor? Bunları daha önce konuştuk. Overdrive ayarını açıyorlar. Şimdi bu monitörde bir kere üç yüz hertz olması çok büyük bir avantaj. Bu da ne anlama geliyor? Bizim organik olarak alacağımız tepki süresini düşürecek. Peki yapmış olduğum testlerde gittim, görmemiş gibi overdrive ayarını en yükseği yani süper moda aldım. Süper moda alınca ne oldu biliyor musunuz? Değerleri şu anda görüyorsunuz. İlk tepki süresi ki bu çok önemlidir. sıfır nokta dört milisaniye mi ne çıktı? En iyi değerdi. Bu mükemmel bir değer gerçekten de. Bekle, acele etme. Ortalama tepki süresine baktığım takdirde ilk tepki süresinde iki milisaniye çok iyi bir değer. Mükemmel gidiyor şu an her şey. Ama devam eden tepki süresinin ortalamasına baktığın takdirde ne görüyorsun orada? on dört on beş milisaniye tepki süresini görebiliyorsun ki bu bizim istemeyeceğimiz bir şey. Çünkü ilk tepki süresiyle devam eden tepki süresinin ortalamasında ne kadar bir fark varsa o kadar tersine ghosting oluşur. Yani overshoot değeri artar. Gördüğünüz gibi overdrive ayarını süpere aldığım takdirde deli gibi bir overshoot oluyor. Yani tersine ghosting. Bu monitörü süper modunda kullanmanızı asla önermiyorum. Çünkü bu sefer evet, tepki süresini çok düşürüyor ama tersine ghosting oluşuyor. Lakin çok güzel bir şey var. Süper moda değil de yüksek moda aldığınız takdirde overshoot neredeyse olmuyor. Ama buna karşılık yine tepki süreleri mükemmel çıktı. Bunu bir tebrik etmek gerekiyor. İlk tepki süresinde üç milisaniye değer görmüştüm galiba ortalamada ve bu sefer devam eden tepki süresinde ise ortalamada beş milisaniye değer gördüm. üç milisaniye ile beş milisaniye arasında az bir fark olduğu için işte bu sefer tersine ghosting'i neredeyse görmüyorsun, oluşmuyor. Yani bu monitörü alacaksan mutlaka yüksek overdrive ayarında kullanman gerekiyor. Çünkü güzel işe yarıyor ve iyi çalışıyor. Ama yapmış olduğum bir diğer testte bu monitörün bir de M P R T modu var. M P R T modunu aldığın takdirde çok bariz görüyorsun. Evet, parlaklığı kısıyor ama oynanmayacak seviyede değil. Emin ol ki tatmin edecektir. M P R T modunda o U F O'yu o kadar net ve o kadar rahat görebiliyorsunuz ki M P R T modunda ghosting seviyesi neredeyse hiç gözlemlenmiyor.
Bu da çok iyi çalışıyor. Ama benim her zaman iki referansım var. Bir, M P R T aç kullan evet ama M P R T açmadan da griden griye tepki süresinin iyi olması gerekiyor. İşte overdrive ayarını yükseğe aldığın takdirde tersine ghosting neredeyse yok. Ortalamada üç milisaniye tepki süresi gayet güzel, yeterli. Ve en iyi değerde buna karşılık sıfır nokta beş milisaniye tepki süresini verebiliyor ki bunlar çok iyi değerler. Ama üç yüz hertz bu kadar iyi tepki süresi, okey. Monitörün şu bölgesinde bir sıcaklık var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani bu birçok monitörde bunu görebiliyoruz. Ama birçok monitörde de bunu göremiyoruz. Aklınızda bulunsun, monitörün çok uzun saatler test yaptık, bir sıkıntı çıkmadı ama monitörün şu bölgesinde hissedilir bir sıcaklık var. Evet, burası sıcak arkadaş ya diyorsun. Aklınızda bulunsun. Bu da bir bilgi. Unutmadan söylemek isterim ki arkadaşlar, bu monitörün birçok monitörde olmayan bir özelliği var. İki tane iki wattlık speaker bulunuyor. Yani üzerine toplamda dört watt olduğu söyleniyor ve speakerların ses kalitesi yeni bir speaker alana kadar idare etmelik. Ve evet, Nvidia ekran kartlarıyla tam uyumlu bir G-Sync desteği sağlayabiliyor. A M D ekran kartlarıyla tam uyumlu bir FreeSync desteği sağlayabiliyor. Bu da güzel. H D R desteği falan filan var ama zaten bu seviyedeki monitörlerdeki H D R'lar giriş seviye bir H D R ve çok da aman aman önerdiğim özellikler değil. Monitörde pivot özelliği bulunmuyor. Bu kadar sabit. Ekran ne kadar sallanıyor bakalım. Veya sa-, her ekran sallanır. Sallanınca ne kadar kendine hızlı bir şekilde geliyor görelim arkadaşlar. Bunu gerçekten <laughs> test etmemiştim. Bir daha bakalım şöyle, bir de ileri geri. Bence okey. Güzel bir boyunluk, güzel bir ayak var. Arkada bir tane kırmızı kablo tutucu var. Rampage renkleriyle uyumlu. Şuradaki çıkıntılar hoparlör efekti verilmiş, çok bariz. Kimi beğenir kimi beğenmez bilmiyorum. Bunun yorumunu size bırakıyorum. Monitörde birçok monitörde göremediğim bir özellik. Ben bu özelliği çok seviyorum ve kullanıyorum. Keskinlik ayarı. Kesinlikle aradığım bir özellik ve bu monitörde keskinlik ayarının bulunmasını ben çok beğendim. Ve siyah dengesi. Bu siyah dengesi neydi? Bakın şu an göstereyim mesela. Arttıracağım. Gördün mü? Kırmızılara çok basmaktansa siyah alanların rengini aşmaya yönelik bir ayar bu. Peki bu ayar neden var arkadaşlar? Birçok oyunda karanlık bölge bulunuyor ve düşmanlar karanlık bölgeye saklanıyor. İşte bu siyah ayarı ile birlikte oradaki o karanlık bölgeye saklanan, o gölgeye saklanan düşmanları çok daha rahat görmek için ve bu özellik gerçekten de işe yarıyor bu arada. Yine anti-blue light özelliği var. Kullanmak istersen kullanırsın. Göz sağlığını koruyan bir özellik biliyorsunuz. Oyun modları var. Ortada bir scope özelliği, yanda bir F P S sayıcı falan filan, bu özellikler de bu monitörün üzerine dahil olarak bulunuyor. Giriş çıkış tarafında iki tane DisplayPort, iki tane H D M I girişi bulunuyor. Bir tane de jack yuvası, yani A U X bölümü var. Buradan da hoparlör bağlayabiliyorsun.
Bu arada hoparlörün ses seviyesi yüzde ellide geliyormuş. Bunu yüzde yüze aldım şu an. Ha, yapmış olduğum ışık sızması testinde bunu da söyleyeyim. Bu monitörün arkadaşlar şu bölgesinde ve şu bölgelerde ışık sızması gördüm. Ama mesela bu çok karanlıkta ve çok karanlık bir film izliyorsanız muhtemelen göreceğiniz bir şey. Mesela şu anda bunu gözlemleyemiyorum. Ama unutmamak gerekiyor ki ışık sızması da her cihazda farklılık gösterir. Kiminde hiç olmaz, kiminde bunun gibi olabilir. Ama elime de böyle bir örnek gelmesi iyi oldu. Çünkü sürekli bu tarz durumlarda pozitif ürünler, pozitif ürünler, pozitif gelen ürünler görüyoruz. Evet, bu da biraz ışık sızmasının olduğu denk gelen monitörlerden bir tanesi. Ama dediğim gibi bu ışık sızması aynı ekran kartlarındaki coil whine durumu gibi her cihazda farklılık gösterebiliyor. Yorumlarda konuşalım. Ne diyorsunuz? Fiyat performans anlamında beğendiniz mi? Dediğim gibi bu tarz ürünleri illaki alın diye incelemiyorum. Biz inceleme yaparken markada bir videoya özel sınırlı stokta fiyat yapıyor. Ben sana test sonuçlarını veriyorum. Alıp almamak tamamıyla seninle alakalı. Ben objektif bir şekilde ne gördüysem sana bunları anlattım. Yorumlarda konuşalım.